Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ekranda görmüş olduğunuz sertifikası bulunan trxkc.com internet sitesini tanıtacağım arkadaşlar. Siteye şu anda izlediğiniz videonun açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıkladığınız zaman bu ekrana gelip kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben kayıt oldum ve hemen bu ekranıma geleyim. Kayıt olduktan sonraki ekran işte bu dostlar. Kayıt olduktan sonra da böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Bunları hep inceleyeceğiz. Ama önce nasıl para yatırılır önce onu bir görelim. Şarj dedik. Adresi kopyaladık karşımıza çıkan. Hemen Binance'a geliyoruz dostlar. Veya başka bir uygulama kullanıyorsanız o da olur. Fark etmez. Binance açıldı. Cüzdanıma geliyoruz. TRX'i seçiyoruz. Yatırma diyoruz. Çekme diyoruz. Çok pardon. Hemen buraya kopyaladığımız adresi yapıştırıyoruz. Miktar soruyor. Ben bu sefer 100 deneyeceğim. Ama sizin yüksek tutarlarla deneme yapmanızı tavsiye etmem. Riski alabileceğiniz şeyleri, tutarları deneyebilirsiniz dostlar. Çekme dedim. Şimdi kod gönder dedim. Kodlarımı bekliyorum. Kodlarım geldi. Ben de girdim ve onayla tuşuna bastım arkadaşlar. E-posta hatalı dedi. Hemen e-postayı tekrardan kontrol edelim. Sayfayı bir yenileyelim bakalım. Doğru, bu son gelen buydu. 06 27 77. Tekrardan giriyoruz dostlar. Yanlış girmişiz tabii. 06 06 77 27 doğru mu? 06 27 77. Yine yanlış giriyorduk. 27 77. Tamam. Onayla dedik. Allah Allah. Yine yanlış bir şey girdik. 06 27 77. Doğru bu sefer. E-maili buraya yazacağız dostlar. 06 27 77. Buraya SMS yazıyoruz. 90 29 44 90 29 44'ü de buraya yazıyoruz. 29 44. Onayla diyelim bakalım. Evet, onaylandı dostlar. Hemen geliyoruz sitemize. Siteye geldikten sonra şarj tamamlandı diyoruz arkadaşlar. Bunu dememiz gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi siteyi hep beraber tanıyalım.
En sağ üst köşeden başlayalım arkadaşlar. Bir müşteri hizmetleri butonu var. Telegram yoluyla bağlantı kurabiliyorsunuz. Bildirimlerimize bir bakalım. Bizim sayfayı açtığımızda bizi karşılayan bildirimi görebiliriz muhtemelen. Şu an için bildirimimiz görünmüyor. Şu hemen solunda dil seçenekleri var. Bunların içinde Türkçe yok ama Türkiye varmış, doğru. Çok pardon. Zaten Google özelliği olarak da Türkçe'ye çeviriyor otomatikman. Orayı kullanmadım. Parayı yatırdık. 5 dakika içerisinde hesabımıza geçecek. 5 dakikada da siteyi biraz hep beraber incelemiş olalım. Takım kısmına geldiğimiz zaman takım sayısı, takım dedik arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şurada paylaşmak diyorsunuz. O durumu anlatacağım. İşte şu an benim kopyaladığım bağlantıyı ben izlediğiniz videonun altına yapıştırdım. Açıklamalar kısmına. Siz de başkalarına göndererek takımınızı oluşturabiliyorsunuz. Yani alt referansınızla buraya üyeler gelebilir arkadaşlar. Benim referansımla siz üye olursanız benim takımımda görüneceksiniz. Ondan sonra yatırım kısmına bir baktığımız zaman burada paketleri var. Yatırım paketleri var. İşte 7 günde 100 trx %2 veriyor. 100 trx gönderime. 15 günde %3 falan gibisinden buradan istediğiniz size uygun paketi seçebiliyorsunuz. Tekrardan ana sayfaya geldiğim zaman aşağılara doğru iniyorum. Tron milyoneri olmak için detaylar demiş. Madencilik az önceki şey söylüyor. Tron madenciliği ile alakalı bilgiler buradan erişebiliyorsunuz dostlar. Tekrardan aşağıya doğru gelelim. Sayfa biraz internetten dolayı sanıyorum geç yükleniyor. Üye sayısı ve birikmiş karı da göstermesi lazım burada. Şöyle sayfayı bir yenileyelim. Bunu kapattık. Aşağıya doğru indik. Küresel ortaklarını görebiliyorsunuz arkadaşlar bu sitenin. Benim kullandığım Binance'da bunların içerisinde, sizin kullandığınızda muhtemelen içerisinde ise bir problem yaşamazsınız. Bu arada paramız hesabımıza geçmiş. Hemen nasıl para çekildiğini de görelim arkadaşlar. Günlük 4.95 para çekme limitimiz var. Hemen onu yazalım şuraya. Hatta şunu kopyalayabiliyorsak.
Şuraya direkt 5 yazsak yok, olmaz. 4,95 diyelim biz. Adres olarak da geliyoruz Binance'a. Bu sefer yatırım adresini kopyalayacağız arkadaşlar. Şuradaki yatırım adresini kopyaladık. Tekrardan döndük. Buraya yapıştırdık. Şimdi şifremi gireceğim. Çalıştırma diyorum ve çatışma diyorum. Şimdi param hesabıma geçecek, göreceğiz. Bir diyelim, onay verelim bakalım. Tekrar deneyeyim. Tekrar çatışma diyorum. Evet, operasyon şimdi başarılı arkadaşlar. Sayfayı yenilediğimiz zaman para çekme limitimiz, evet, buradan bizim tutarımızdan düştü ve hesabımıza geçti arkadaşlar. Görüyorsunuz şuradaki kısmı. Evet, söylediğim gibi videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.